Herkese merhaba. Bugün Tosya Ilgazı'ndayız. Tosya Ilgazı geçidi deniz seviyesinden yüksekliği yaklaşık 1650 metre Tosya Ilgazı'nın. Kastamonu merkeze 50, Tosya'ya ise yaklaşık 20 kilometre mesafede Tosya Ilgazı. Çam ormanlarıyla, daha çok karaçam ormanlarıyla kaplı burası. Tabi Orman Genel Müdürlüğü 7/24 fotokapan ve kamera sistemleriyle ormanları izlemekte. Bu huzura, sakinliğe siz de ortak etmek istedim. Kuş cıvıltıları eşliğinde mükemmel orman manzarası. Kuş cıvıltılarını duyduğunuzu tahmin ediyorum. Güney tarafı Kastamonu merkez bu tarafta. Tosya ise bu tarafta kalıyor. Tertemiz havası, mis gibi çam ormanları. Şöyle biraz daha yaklaştırıp tabii kuzey kesimlerde yine kar kalan bölgeler var. Zirvede yine aynı şekilde. Tosya Ilgazı'ndan herkese selamlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.